Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere üç tane farklı çiçeğim ile merhaba dedim. Bugün bu videomda üç farklı çiçeğime de e, değineceğim. Yani şöyle yılbaşı çiçeğimiz, kalanşo çiçeğimiz ve barış çiçeğimiz. Bunların e, gelişimi, daha hızlı büyümesi, e, çiçek açması ve bol tomurcuk vermesi için e, dökülen yılbaşı çiçeklerinin tomurcuklarının nasıl dökülmeden açmasını sağlamalıyız ve yılbaşı çiçeği geç gelişen bir çiçek olduğu için bunu birazcık daha nasıl hızlandırabiliriz? E, bugün üç tane vitaminim var arkadaşlar. E, öncelikle <clears throat> yılbaşı çiçeğimizin bakımı zor değil. E, bunu bayağı bir yılbaşı çiçeği videom var arkadaşlar. Orada da e, defalarca söylüyorum. E, çok da zor bir bakımı yok. Şimdi kış ayındayız. Mutlaka çiçeğimizin açması gerek. E, biliyorsunuz benim de birçok e, yılbaşı çiçeğim var. E, pıtır pıtır açan, bol tomurcuklu, tomurcukları açmış. E, ama bugün e, açmayan yılbaşı çiçeğimizin e, videosunu sizlerle paylaşmak için e, önüme aldım bu çiçeğimi. Şimdi bunu neden e, bu şekilde gösteriyorum? Bakın. Şöyle minicik bir tomurcuğumuz gelmeye başladı. Biliyorsunuz diğer videolarımda açmış yılbaşı çiçeklerim var. Tomurcuklu yılbaşı çiçeklerim var. Hatta küçücük bir saksıda bile bir sürü e, pıtır pıtır açmış yılbaşı çiçeğim var arkadaşlar. E, şimdi yeni yeni tomurcuklarımız geliyor. Bu henüz açmamıştı. E, dediğim gibi bu şekilde minicik bir tomurcuğumuz geldi. Devamı da gelecek. E, yılbaşı çiçeğinin bakımı sanıldığı kadar da zor değil. Özellikle kışın e, daha kolay. Çünkü bu çiçekler, özellikle yılbaşı çiçeği soğuğu seviyor sevgili arkadaşlar. Soğukta daha çabuk gelişiyor. E, daha çok e, tomurcuk yapıyor. Yılbaşına yaklaştık. Çiçeğimizin mutlaka açması lazım. Gördüğünüz gibi tomurcuk vermeye başladı. Diğerleri açtı. E, şimdi haftada bir su veriyoruz yılbaşı çiçeğimize. Kalanşolarla ilgili de çok yorumlar alıyorum. Kalanşomuzun e, açmadığını, tomurcuk yapmadığını söyleyen sevgili arkadaşlarım var. Bakın. Hatta bir arkadaşım yorumda yazmış ki arkadaşlar, ben hepinizin yorumlarını okuyorum. E, hepinize de saygı duyuyorum. E, eleştirileriniz de oluyor. Çok güzel beğenileriniz de oluyor, yorumlarda okuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabii ki de herkes fikrini söylemek, e, söylemekte özgür, öyle söyleyeyim. Bana istediğiniz yorumu yapın arkadaşlar. Ben size küsmem, e, kırılmam. Sonuçta herkes özgür. E, bu çiçeğin gerçek olmadığını söylemiş bir yorumda e, bir arkadaşımız. Şimdi nasıl bunu ispatlayabiliriz bilmiyorum ama bu çiçeğimiz gerçek arkadaşlar. Bunun için bir tane yaprağını feda edeceğim. Bunu göstermek için herhangi bir yerinden bir tane yaprağından şöyle aralarından koparalım, üstte görünmesin. Kopartalım.
Bakın bu çiçeğimiz gerçek. Evet, sahte değil, gerçek arkadaşlar. Bakın sıktığımız zaman içerisinde suyu bile çıkıyor. Bunu söylemek istedim. Ee, biraz böyle e, komiğime de gitti açıkçası. O yüzden ben de bunu videoda dedim göstereceğim sevgili arkadaşıma. Ee, belki de çiçeğinin hani açmadığından da bahsetmiş. Ona da hak veriyorum. Ee, belki de yanlış, ben yanlış anlamış olabilirim. Hani çiçeğinin açmadığından kendi çiçeği açmıyormuş. Nasıl böyle tomurcuk yapıyor? Ee, acaba e, sahte mi diye. Değil arkadaşlar. Bu benim kalanşo çiçeğim. Şöyle bakın toprağını da göstereyim. Evet, kendi hazırladığım toprağım biliyorsunuz. Her seferinde bunu söylüyorum. Doğal gübreli toprak. Bakın toprağın kuruluğundan çiçeğimi ne kadar kısa, e, uzun sürede suladığımın da e, farkına varmışsınızdır sevgili arkadaşlar. Kalanşo çiçeğinin haftada bir kere su veriyorum. Toprağı kurumuş halde haftada bir kere veriyorum. O yüzden çiçeğim toprağı kurudu, çiçeğim kurur mu diye düşünmeyin. Bu şekilde çiçeğinize haftada bir su verebilirsiniz. Bol tomurcuk yapması için, yeni yeni minicik yapraklar vermesi için sevgili arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın yeni yeni yapraklarımız var. Yeni yeni tomurcuklarımız var. Evet. Bu da toprağımız. Bu da kökümüz. Kalanşo çiçeğimizin bakımı. Ben kalanşo çiçeğimi e, açık balkonumda tutuyorum. Yaz kış. Bunlar da soğuğu seviyor arkadaşlar. Aynı yılbaşı çiçekleri gibi. O yüzden soğukta dursun. Haftada bir kere su veriniz. Bir de şimdi göstereceğim vitamini veriniz. E, açmayan kalanşo çiçekleriniz pıtır pıtır açacak. Şimdi yine gördüğünüz gibi hemen şöyle barış çiçeğimizi de alalım. Barış çiçeğini de ben çok seviyorum. Bu da e, barış çiçeğimi de e, diğer büyük barış çiçeğimden yavru olarak çoğaltmıştım ve bir sürü de yavrular verdi sevgili arkadaşlar. Bakın. Yine bunları çoğaltabiliriz. Barış çiçeği sevenler barış çiçeğinizin e, bakımı çok kolay. Bu evin içerisinde duruyor. Balkonumda falan değil. E, evin içerisinde odada bir köşede. Soğuk sıcak fark etmiyor. Yani ısı olan bir odada duruyor, öyle söyleyeyim. Diğer çiçeklere göre suyu sever. Haftada en az üç kere su vermeniz gerekiyor. Barış çiçeğinin hem açması hem büyümesi hem bol yavru vermesi için. Şimdi kalanşomuz, yılbaşımız ve e, barış çiçeğinden bahsettik. Sizlere birçok vitaminden bahsediyorum. Öneriyorum. Hepsi çok iyi. Hepsi çok e, güzel, yani etkili, öyle söyleyeyim.
Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben sizler için hazırladım. Evet, sanki bir yemek tarifi veriyoruz gibi ama değil. Bu kuru fasulye. Nohutumuz ve pirincimiz. Bunların biliyorsunuz nohut suyu diyorum, fasulye suyu diyorum, pirinç suyu diyorum. Hepimiz evimizde kuru fasulye yapıyoruz, nohut yapıyoruz ve pirinç. Bunları hepsini e, ikisini haşlıyoruz ya da akşamdan ıslatıyoruz. Pirincimizi de yine sıcak su ile ıslatıyoruz pilavı yaparken. Bunların sularına ıslattığımız zaman, haşladığımız zaman hiçbir şekilde tuz ya da başka bir şey koymadan e, ıslattığımız zaman ya da haşladığımız zaman suyunu soğuduktan sonra ayda bir kez çiçeklerimize veriyoruz. Nohut suyu, fasulye suyu, pirinç suyu. Tabii bunlar hepsi bir arada olmayacak, ayrı ayrı. Yani nohut suyu ya da fasulye suyu ya da pirinç suyu, birinden birini e, o an hangisini yapıyorsanız suyunu dökmüyorsunuz. Çiçeklerinize veriyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Çok etkili. Evet. Yine bir arkadaşımın yorumunu okuyorum şu an. Fasulye suyu e, çok kötü koku yapıyor demiş. E, şöyle söyleyeyim. Evet, haşlanmış fasulye evimizde bile yap, haşlarken bir kötü koku oluşuyor sevgili arkadaşlar. E, bunu çiçeğimize verdiğimiz zaman da e, bir iki gün çiçekte böyle bir koku oluşabiliyor toprağında. Bu fasulye suyu çok etkili, nohut suyu çok etkili, pirinç suyu çok etkili. O yüzden bunu e, çiçeklerinize verin. Verdiğiniz zaman bir iki gün çiçeğinizi açık havalı bir yerde tutunuz ki o koku eve yansımasın. Zaten açık bir yerde tuttuğunuz zaman e, o mesela açık balkonunuz varsa o rüzgarla beraber o koku gidecek arkadaşlar. Koku gidecek ama e, toprağımıza bir gübre kalacak, bir vitamin kalacak onun suyu. O yüzden koku yapıyor diye vermemezlik yapmayınız. Tüm çiçeklerinize bu üçünden birini mutlaka veriniz sevgili arkadaşlarım. Evet, yorumlarda buluşalım. Benden video isteyin. Ee, sizler için videolar çekebilirim. Ee, hangi videoyu isterseniz çiçeklerle ilgili ben de ona göre yaparım. Çoğaltma videosu da olabilir sevgili arkadaşlar. Ee, yorumlarda buluşalım. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.